Telefon Terbiyecisi kanalından herkese selamlar. Bu videomuzda Huawei Enjoy dokuz Plus, yani diğer adıyla Huawei Y dokuz iki bin on dokuz telefon ekran değişimini yapacağız. Ekran kırılmış, görüntü vermiyor. Şöyle görüldüğü gibi. Önce pil kapağını çıkartıyoruz. Pil kapağı zaten sökülmüş. Normalde pil kapağı yapışkan olması gerekirken artık yapışkanı bırakmış. Telefonu kurcalamışlar daha önce sanırım. Başka yerlerde kurcalamışlar. Normalde kapak böyle çabuk açılmaz. Yapışkanlı bir kapak olması gerekirken kapakta yapışkan yok şu an. Neyse, kapağımızı çıkarttık. Buradaki vidaları açıyoruz. Vidaları açmadan ekran değişimini yapamayız. Arkadaşlar, Huawei Y dokuz iki bin on dokuz telefonun ekran değişimini yaparken telefonun bazı özellikleri hakkında bilgi vermek istiyorum. Nasıl bir telefon olduğu hakkında. Huawei Y dokuz iki bin on dokuz çıkış yılı iki bin on sekiz, Ekim iki bin on sekiz. Piyasa çıktığı zaman Android sürümü sekiz nokta bir yüklüydü. Sonradan güncelleme gelecek mi gelmeyecek mi o konuda bilgim yok. Güncelleme gelirse yazılım sürümünü yükseltebilirsiniz. Telefonda kullanılan yazılımın arayüzü M Ü sekiz iki kullanılmış. Şu batarya tırnağı, önce onu çıkartıyoruz. Şu soketleri de çıkartıyoruz yerinden. Sonra alt taraftaki vidaları açıyoruz. Arkadaşlar, telefonda parmak izi sensörü bulunmakta. Şurada görüldüğü gibi arka kapağı gömülü bir şekilde parmak izi sensörü bulunmakta. Telefonda dört kamera bulunmakta arkadaşlar. iki arka, iki ön olmak üzere. Toplamda e, dört kamerası var bu telefonun. Arka kameralardan bir tanesi diyafram açıklığı f bir nokta sekiz olan on iki mega, on altı megapiksellik çözünürlüğünde bir kamera bulunmakta. Şu kameradan bahsediyorum. Yandaki kamera ise, yani üstteki kamera, diyafram açıklığı f iki nokta dört olan derinlik algısı oluşturucu özelliğine sahip bir kamera bulunmakta. Kamerası normal, kötü bir kamera değil. Yani orta sınıf segmentinde bir telefon için fena sayılmaz kameraları. Bu kameraların özellikleri portre modu, sahne algılama, otomatik odaklama, coğrafi konum etiketleme gibi özellikleri bulunmakta bu kameraların. Vidaları açtık. Şu kapağı çıkartıyoruz yerinden.
Şu, şu buzzer. Buzzer yerine çıkartıyoruz. Buzzer dediğimiz şey telefon gelirken zil sesi çıkartan parça şu. Zil sesi bundan çıkıyor. Onu da çıkarttık yerinden. Şimdi batarya yerinden sökeceğiz. Batarya da çok rahat söküldü. Normalde bataryası böyle rahat sökülmez arkadaşlar. Bataryası yapışkanlıdır normalde ama dediğim gibi telefon daha önce açılmış, açılmış. Açıldığı için de batarya alt, e, bataryanın altına yapıştırıcı sürülmemiş. Yapıştırıcı sürülmediği için batarya kendi kendine çıktı zaten yerinden. Şu şarj soket filmi, onu çıkartıyoruz yerinden. Önce şu anteni yerinden çıkartalım biz. Anteni çıkarttıktan sonra şu şarj soketini yerinden çıkartalım. Sim kart okuyucu yerine çıkartmadığım için burada çıkartamıyoruz. Sim kart okuyucu çıkartalım yerinden. Ve sonra burada yerine çıkartabiliriz. Arkadaşlar ön taraftaysa, telefon ön tarafındaysa yine dediğim gibi iki tane kamera bulunmakta. Kameranın bir tanesinin diyafram açıklığı f iki nokta sıfır olan on üç megapiksellik kamera ve hemen solundaki ise diyafram açıklığı f iki nokta dört olan iki megapiksel bir kamera bulunmakta. Yani hem önde hem arkada toplamda dört, e, toplamda ikişer olmak üzere dört kamerası bulunmakta. Şu kulaklığı yerine çıkartıyoruz. Konuşurken ses buradan bize gidip geliyor. Kulaklık şu. Sonra şu yan ses düğmelerini çıkartıyoruz yerinden. Hem ses düğmesi filmi hem de telefonu açma kapama düğmesi filmi. Bunu yerinden çıkartıyoruz. Başka ne alabiliriz kasanın üzerinden? Anten filmi bu. Onu da çıkarttık yerinden. Başka ekran üzerine alabileceğiniz başka parça kaldı mı? Kalmadı. Eski ekran bu. Şimdi yeni ekranımızı alıyoruz. Ve yeni ekrandan söktüğümüz bütün parçaları, eski ekrandan söktüğümüz bütün parçaları yeni ekrana aktaracağız arkadaşlar.
Evet, bordu yerine takıyoruz. Telefon bordu. Arkadaşlar, telefonda kullanılan chipset Huawei'nin kendi üretimi olan Huawei Kirin yedi yüz on kullanılmış. Telefon ana işlemcisi dört çekirdekli iki nokta iki gigahertz hızında A R M Cortex A yetmiş üç ve birinci yardımcı işlemcisi ise dört çekirdekli bir nokta yedi gigahertz hızında A R M Cortex A elli üç olmak üzere toplamda sekiz çekirdekli bir işlemciye sahip bir telefon arkadaşlar. Hani işlemcisi orta sınıf seviyede, orta seviye diyebiliriz. O da mükemmel bir işlemci değil. Yani parasına göre bu gelir de diyorum. Grafik işlemcisi ise Mali G elli bir M P dört kullanmış. Şimdi şarj soket filmini yerine ta-, takıyoruz. Telefon buradan şarj alıyor. Birisiyle görüşürken te-, sesimiz buradan karşıya gidip geliyor. Kulaklık girişi buradan. Şu parçayı takıyoruz yerine. Şarj filmini yerine takıyoruz. Evet, şarj filmini yerine taktık böylece. Şimdi kulaklığı nerede? Burada. Kulaklığı yerine oturtuyoruz. dört gigabayt ve altı gigabayt olmak üzere piyasada iki farklı modeli satılmakta. Tabi altı gigabayt RAM olan modelini almak daha mantıklı. dört gigabayt RAM de kötü değil, fena sayılmaz. Ama altı gigabayt RAM'li modelini almak çok çok daha iyi. Anten filmi yerine takalım. Telefon depolama alanı ise altmış dört gigabayt ve yüz yirmi sekiz gigabayt olmak üzere iki farklı modeli piyasada satılmakta. altmış dört gigabayt ve yüz yirmi sekiz gigabayt bana yetmez diyorsanız telefon hafıza kartı desteği vermekte. iki yüz elli altı gigabayta kadar hafıza kartı takabiliyorsunuz. E, hafıza kartı takarak telefon depolama alanını yükseltebilirsiniz. Telefon ayrıca çift sim kart desteği vermekte. Yani hem iki sim kartı hem de hafıza kartını aynı anda kullanabiliyorsunuz. Şu anten kablosunu yerine takalım. Arkadaşlar, bu kabloyu yerine takarken bu anten kablosunu yerine takıldığından emin olun. Yerine takılmazsa telefon şebeke çekmeyecektir. Veya çekse de çok zayıf çekecektir. Onun için mutlaka bu anten kablosu yerine takarken yerine oturduğuna emin olmanız gerekiyor. Anten kablosunu yerine taktık. Telefonda nasıl bir batarya kullanmış ona bakalım. Telefonda üç bin dokuz yüz miliamperlik batarya kullanılmış. Bataryası gerçekten güzel. Kötü batarya değil. Bu telefona o batarya yeterlidir diye düşünüyorum. Bataryası normal kullanımda, sakin kullanımda sizi bir, bir gün rahat götürecektir.
Arkadaşlar telefonda kullanılan ekran altı nokta beş inçlik multi-touch I P S L C D bir ekran kullanılmış. Ekran çözünürlüğü bin seksene iki bin üç yüz kırk piksel çözünürlüğünde. Ekran piksel yoğunluğu ise yani inç başına düşen noktacık sayısı üç yüz doksan altı P P I. üç yüz doksan altı P P I ne demek? Yani o kadar mükemmel bir ekran demek değil. Yani orta sınıf segmentte bir ekran diyebiliriz buna. Biraz önce söylediğim gibi parasına göre bu olur. Telefon su ve toz kaçırabilir. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Su da kaçırır, toz da kaçırır. Sudan ve tozdan muhafaza etmeniz gerekiyor. Telefonda radyo yok. Kızılötesi yok. N F C de yok. Telefon şarj şekli micro U S B. Type-C değil arkadaşlar. Telefonda hızlı şarj desteği de yok. Kablo şarj desteği de yok. Yani yok yok bu telefonda. Öyle diyelim. Telefonda bulunan sensörler jiroskop, pusula, yakınlık sensörü, ortam ışığı sensörü ve ışık sensörü gibi sensörler bulunmakta. Telefondaki Bluetooth versiyonu beş nokta sıfır kullanılmış. Telefonda ayrıca bir tane flash bulunmakta. Flash olması güzel. Karanlık ortamlarda video veya resim çekerken flash'ı açarak, açarak karanlık ortamlarda daha net resimler çekmemize imkan vermekte. Pil kapağının yerine güzel oturabilmesi için şu eski kanıtları temizleyelim. Pil kapağını yerine takarken kapak havada kalmasın. Bu telefonda oyun oynanır mı diye soran arkadaşlar olursa bu telefonda öyle amşam oyunlar oynayamazsınız arkadaşlar. Sonuçta bu telefon oyunlar için üretilmiş bir telefon değil. Basit oyunlar oynayabilirsiniz. Ama yüksek oyunlarda kasma yapar telefon, kaldırmaz, desteklemez. Pil kapağındaki kanıtları da temizleyelim. Kalmasın burada. Daha önce açılmış ama temizlemeden kapak yerine oturtulmuş. Yanlış yapmışlar. Kapağın yapışması için şöyle özel silikon tarzında bir yapıştırıcımız var. Onu sürüyoruz.
Arkadaşlar bu videomuzda Huawei Y dokuz iki bin on dokuz model telefon ekran değişimini yaptık. Eğer sizin telefonunuzda sağlam, sağlıklı bir telefon yapması gereken işlemleri yapamıyorsa, ekran kırıksa, dokunmatik kırıksa, görüntü vermiyorsa, dokunmatik çalışmıyorsa, şarjı az gidiyorsa, sesiniz karşıya gidip gelmiyorsa, telefon donuyor, kilitleniyor, açılmıyorsa, kısacası her ne problem varsa bizimle iletişime geçebilirsiniz. Videomuzu faydalı bulduysanız YouTube kanalımız olan Telefon Terbiyecisi kanalına abone olmayı unutmayınız.